Irmak, Merve, Irmak'ın ayağı mı kırılmış? Hayır kırılmamış tabii ki de, bu bizim bir şakamız olacak. Irmak annesine şaka yapacak. Evet. Irmak, annen gelmeden önce planımızı iyi yapalım, tamam mı? Irmak önce sana bir yer hazırlamalıyız. Yat buraya Irmak. Gel gel gel. Yat yat yat. Merveciğim oradan kalk. Şu yastığı Irmak'ın ayağına koyalım. Irmak kaldır ayağını. Ayağını kaldır. Buna koy. Irmak. Aa bir dakika ama. Irmak nereden düştü? Hemen onu da... Merdivenden, süper fikir. Irmak birazdan annen seni işten almaya gelecek ve seni böyle görünce çok korkacak. Irmak annen gelince sakın gülme ama, tamam mı? Yoksa şakamızı hemen anlar. Kapı çalıyor. İşte Büyükhan geldi. Annen işten geldi. Merve sakın sen bir şey söyleme, tamam mı? Aç kapıyı sen sadece. Kapıyı aç. Hoş geldin.
Geldim.
Irmak'ı almaya mı geldin?
Evet, çok özledim. Benim canım kızlarım ne yapıyor?
Buradalar.
Irmak nerede?
İçeride içeride. Irmak başladı. Harika rol yapıyor. Irmak'ın ayağı kırıldı.
Nasıl oldu bu?
Irmak anlatsana nasıl oldu? Çok acıyor.
Merdivenden düştüm.
Ben de hemen alıp hastaneye götürdüm.
Çok mu acıyor? Ne yapacağız? Bir hastaneye götürmemiz lazım.
Götürdüm işte, alçıya aldılar.
Tamam. Nasıl olacak şimdi? Kim alacak kucağına? Ben mi alacağım?
Ha, eve götürmek için mi?
Bir dakika, babasını bir arayabilir miyim?
Ara.
Tamam, hemen babasını arıyorum.
Tamam. Irmak sen var ya mükemmel rol yapıyorsun.
Alo. Alo Irmak, ben nereden?
Tamam mı? Harika.
Evet, hemen arabayı getir, tamam mı kapının önünde?
Gülme Merve, gülme. Ne oldu, geliyor mu babası?
Babası arabayı getiriyor. Ben kucağıma alayım onu.
Heh, tamam.
Tamam, bir dakika.
Çok acıyor, yavaş al ama.
Tamam, gel, gel bir dakika.
Yavaş al.
Sen hareket etme, ben seni alayım.
Evet evet yavaş al, yavaş al. Daha yavaş al. Daha yavaş al. Çok yavaş, çok yavaş.
Bir dakika ya.
Ne oldu?
Bu alçı açılıyor.
Alçı açılıyor mu? İyi yapamamış mıyız?
Evet.
<gasps> Ay! <laughs>
Bu ne?
Irmak.
Of, işten geri gelmez. Yüreğim ağzıma getirdiniz ya.
Irmak'ın fikriydi ama dedi ki anne dedi havlu kağıtlarla.
Ay ben bu kağıt olayını nasıl anlayamadım?
<laughs> Irmak profesyonel bir şakacı.
İşte işten geldim, kafa daldım ya. Ama çok korktum.
Çok Irmak çok güzeldi. Çak Merve, inandırdık ama.
Neyse babamı da arayayım, heyecan yaptı.
Merve, Irmak, Kevser, Ahmet'i bekliyorsunuz değil mi? İşte Ahmet karşınızda. Ahmet bugün sizi kanguruya bindirecek. Ahmet al bakalım kartı. Ahmet kartı al. Hadi aa, bulun ama çalışanı bulun. Evet, heyecanlı mısınız? Ahmet hadi çalışanı bulsana. Sen çalışan değilsin, sen yapamazsın. Ahmet hadi seçin bakalım bir renk. Aa, Ahmet bin bakalım. Ahmet Kevser'le bineceğim dedi. Yine annesini aldı yanına. Kevser, Kevser seni bırakmış Ahmet buraya.
<laughs> Tamam hadi siz de Irmak'la binin. Ahmet biraz tedirgin gibi. Ahmet kalkıyorsun. <laughs> Ne? Seni kaldırmıyorlar mı Ahmet? Aa vallahi da kalkıyorsun Ahmet. Ahmet sıkı tutun. Korkuyor musun yoksa? Helal sana. Korkma hadi uç bakalım. Aa Kevser. <laughs> Ahmet uçuyorsun. Aa, var mı kız? Ahmet, Ahmet uyumuş gibi. Çok fena uçuyorsunuz. Sizi pembe kanguruya mı bindirdi Ahmet? Kendi de maviye binmiş. Ahmet. Oo fırladın Ahmet. Ahmet seni çok kötü fırlatıyor. Ahmet fırlaya fırlaya gidiyor. Fırlaya fırlaya da geliyor. Ahmet bir el salla, bir şey yap. Ahmet hiç. Fırlaya fırlaya gittiği için biraz korkuyor. Nerede? Nerede göremiyorum Ahmet. Şşt, kızlar nasılsınız? <laughs> Ahmet çok komiksin. Ahmet çok fena fırlıyorsun. Of çok kötü fırlattı Ahmet'i. Şu an Kevser'le Irmak fırladı ama Ahmet en fenası fırlıyor. Evet son durak. Şimdi iniyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi bakalım in Ahmet. Ahmet anneni oraya mı kilitleseydik? Süper olmaz mıydı? <laughs> Neyse hadi indiniz artık. Ahmet bir dahakine aklımızda olsun. Anneni kanguruya kilitleyelim tamam mı?
Anne bir daha binelim.
Tamam hadi bakalım. Irmak, Merve, kızlar kızlar. Hazır mısınız arkadaşınıza gitmek için?
Evet.
Kızlar çok çabuk hazırlanmanız lazım. Çabuk çabuk hazırın. Hii, kapı çalıyor. Galiba geldi, yetişemediniz kızlar. Neyse kızlar siz odada saklanın. Ben yaşlı teyzeyi oyalayacağım. Sonra siz buradan gizlice kaçacaksınız tamam mı? Siz saklanın, kapatın kapınızı, ben kapıyı açıyorum. Geldim geldim. Heh, yaşlı cadı teyze sen mi geldin? Hoş geldin, gel gel. He, Irmak Merve yok, onlar arkadaşına gitti. Sonra gelecekler. Gel sen böyle geç tamam mı? Yok yok orada oraya geç, oraya geç. Oraya geç sen, oraya geç. Oraya geç, oraya geç, oraya geçme, oraya geçme. Orada kimse yok, kimse yok. Orada kimse yok, onlar gitti gitti. Onlar yoklar, yoklar. Bak ışıkları kapalı, gördün mü? Oh, aferin kızlara. Işıkları kapattılar. Bak burada kimse yok, gördün mü? Yok yok onlar yoklar. Gel hadi yaşlı cadı teyze biz içeride oturalım. Gel. Gel çık buradan yaşlı cadı teyze, çık. Çık çık. Hii. Kızlar yakalandınız. İnanmıyorum ya.
Koş.
Koşun eyvah. Kaç kaç kaç. Irmak kaç, çok güzel. Irmak kaçabildin mi? Kaçamadın mı?
İnanmıyorum. Anahtarı da aldı yaşlı cadı teyze. Yaşlı teyze ama arkadaşlarına gidecekler. Verir misin anahtarı? Ama arkadaşlarına gidecekler. Ne demek izin vermiyorsun ya? Kızlar plan yapalım. Gelin bakalım.
Anne gel.
Şuradan bir bakalım. Gelin bakalım. Şuradan bir bakalım. Gittim oradan. Yaşlı teyze tamam.
Biz beraber çeker.
Onlar evet onlar arkadaşlarına gitmeyeceklermiş. Siz içeriye geçebilirsiniz. He?
Ben de
İçeriye geçin, içeriye geçin. He, takın anahtarı. Irmak, Merve anahtarı taktı. Siz içeriye geç. Kızlar. Yaşlı cadı teyze içeriye oturmaya gitti. Kızlar kaçın. Ne? Olamaz. Da nereden geldi oraya ya?
Lütfen gidelim arkadaşlarımıza. Söz vermiştim.
Evet.
Of tamam Merve gidelim bari.
Hadi.
Gel yaşlı teyze.
Tamam. Beraber geçin içi. Beraber geç. Irmak beraber geç. Dur ben şimdi sizi güzelce bir şey bulup kaçıracağım. Sakın merak etmeyin, tamam mı? Önce yaşlıca teyzeyi oturtturun. Oturtturun. Otur otur yaşlı cadı teyze. Kızlar ben size çabuk hazırlanın dedim. Çabuk hazırlanmadınız, geç kaldınız işte.
Ee, Merve ben bir su içmeye gideceğim.
Kızlar bir dakika bir dakika. Şimdi yaşlıca teyzenin uykusu geliyor gibi. Ya bizi dinliyor, bir dakika bizi dinliyor. Bir sus, bir susalım. Yaşlı teyze sana çikolata getirelim mi? Heh, yaşlı teyze çikolata yiyince kesin uyur. Yaşlı teyzeye çikolata verin, yesin ve uyusun. O zaman da siz kaçarsınız. Hadi kızlar çikolatayı getirin. Heh, getirdin mi Merve? Ver bir tane. Hadi yaşlı teyze sen çikolatayı ye. Kızlar siz de çok sessiz konuşun. Kulağı duymuyor ama olsun, bizi dinleyebilir. Şimdi çikolatasını yesin, uyusun. Güzel mi çikolatalar? Çok güzel değil mi? Ne oldu yaşlı cadı teyze? İyi o zaman sen birazcık uyu. Ben çay demleyeyim. Irmak Merve de kek yapsın bize. Heh, hadi sen uyu sen uyu.
Evet. Biz kek yapmaya gidelim anne.
Evet evet dur uyusun, kapı sesini duyar. Acele etmeyin kızlar. Kızlar sessiz. Çok sessiz. Gel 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 gel. Çabuk acele edin tamam mı? Uyanmadan evde olun ama, tamam mı kızlar? Nasıl kaçırdım ama sizi. Hadi görüş. Kız gitsenize hadi, yakalanmadın. Hadi hadi arkadaşınıza benden selam söyleyin. Birazcık oynayın gelin.